Şu an adli vakalar içerisinde siber suçlar tahminen %70-80'lerin üzerine çıkmıştır, öyle söyleyebilirim. İnsanın olduğu her yerde görüyorsunuz suça eğilim var. Bizim hayal ve ütopya olarak gördüğümüz sistemler gerçekleşmeye ve çok ciddi yatırımlar yapılmaya başlandı. Avatarların birbirlerine yarım metreden fazla yaklaşmasının önüne geçmiş oldular. Böylelikle taciz gibi fiziki veya darp gibi bir müdahaleyi şimdilik engellediklerini, güvenli bir alan oluşturduklarını söylüyorlar. Kişi kendini fake hesap açtığında hayalet zannediyor. Şimdi adli bilişimde şu an tespit edilen 60 tane hackleme yöntemi var. Biz yakın tarihte kripto ile alakalı yasal düzenlemenin meclisten geçmesini bekliyoruz. <laughs> Dünyanın hiçbir yerinde kadın olmak kolay değil. Ne sosyal evrende ne reel evrende. Anneleri çocuklarımızı bu bilinçle, kadınların değerli olduğunu söyleyerek bu bilinçle yetiştirmekte fayda var. Bizim yasalarımız çok mu hafif? Niye bunlar? Ha, bizim yasalarımız çok ağır.
Ezber Bozan TV ekranlarından herkese merhabalar. Yayınlarımızı izliyor ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Artık hayatımızın içine iyice girdi dijitalizm ve sokaktaki hayatımızın yanı sıra dijital dünyada da avatarlarıyla yaşayan birçok insan var. Ve onlardan biri geçtiğimiz günlerde Metaverse'te tacize uğradığını iddia etti. Londra'da yaşayan bir hanımefendi. Biz bugün siber alem ne kadar güvenli, siber alemde ne kadar güvendeyiz, bu konu başlığını konuşacağız. Hukukçu Devrim Nur Kayabalı ile hoş geldiniz kıymetli hocam.
Hoş bulduk Hakan Bey. Keyifli yayınlar her ikimize de.
Hoş geldiniz tekrar. Geçtiğimiz günlerde yaşanan olay oldukça tuhaftı. Bir hanımefendi Metaverse'te, Londra'da yaşayan bir hanımefendi Metaverse'te yine bir grup erkeğin avatarları tarafından tacize uğradığını açıkladı.
Hı hı.
Bambaşka bir dünyaya gidiyoruz Devrim Hanım. Ve bu gittiğimiz dünyada artık hani yalnızca et kemik bedenlerin dışında avatarlar da olacak. Ve bunun dışında zaten yıllardır sosyal medyayı kullanan bir toplum var.
Hı hı.
Ve buradaki zaman zaman yaşanan sıkıntılar da bir hukukçu olarak sizin önünüze geliyor. Neler söyleyeceksiniz? Ne kadar güvenliyiz siber alem?
Uzun uzun tartışacağız bu konuyu zaten ama şuradan başlayalım Hakan Bey. İnsanın olduğu her yerde görüyorsunuz suça eğilim var. Yani avatarlarımız bile söz konusu olsa, sanal alemden bahsediyor da olsak, insanın olduğu her yerde niyet, saik dediğimiz yani hukuki tabiriyle kavramlar suça doğru sürüklenebiliyor. Haberi okudum. Çok enteresandı. Metaverse daha şu anda aslında, önce Metaverse nedir aslında onu söylemekte fayda vardır. Şimdi gerçek dünyada, yani reel dünyada yaptığımız her şeyin sanal uzantısını avatarlarımız üzerinden, yani avatarlarımızı oluşturarak bir Hakan, bir Devrim, benzer fiziksel özelliklerde aynı meslek grupları, aynı yaş oluşturup sanal dünyada yaşayabileceğimiz, belki reelde yaşayamayacağımız, sahip olamayacağımız hazlara bile ulaşabileceğimiz bir dünya. Aslında bir ütopya.
Şimdi biz her ne kadar bu sistemle bu yıllarda karşılaşıyor olsak da aslında bu 1992 yılında Snow Crash isimli bir bilim kurgu romanında geçmiş bir dünya düzenidir. İşte öyle bir ütopyadır ki o. Bir gün gelecek biz bedeni varlıklarımızı insanlar olarak koltuklara bırakacağız, gözlükleri takacağız. Yani çok da sonra konu oldu ya bilim kurgu filmlerine bunlar falan. İşte artık gözlerimizi kapatıp ben mesela bir avukat olarak reel dünyada, işte metaverse evreninde, yani sanal dünyada, diğer paralel evrende şarkıcı olabileceğim. İşte ne bileyim siz bir rallici olabileceksiniz. Gerçekte mümkün olmayan hazları bile yaşayabileceğimiz bir ütopya idi o tarihlerde. Ondan sonra işte Web 2.0, Web 3.0, sosyal hayatımızdaki ilerleme, artık her şeyin sosyal medya, internet üzerine dönmesiyle birlikte bizim hayal ve ütopya olarak gördüğümüz sistemler gerçekleşmeye ve çok ciddi yatırımlar yapılmaya başlandı. Şimdi Facebook bunlardan en ciddi yatırımı yapan firmalardan bir tanesi. Bilinen meblağ olarak 2 milyar dolar kadar bir yatırım yaptı ve bir sistem satın aldı. Şirketin adını da Meta olarak değiştirdi. Zuckerberg biliyorsunuz CEO, enteresan bir adamdır bu noktada. Yenilikleri de takip eder, güzel girişimler de yapar. Şirketin adını da Meta koydu ki dışarıdaki pazarlama algısı şöyle olsun. İşte Metaverse'ü Facebook buldu. Bu aynı kuruluştan iler. Tabii tabii niyet aynen böyle oldu ama aslında değil. 1992 Snow Crash roman okumanızı da tavsiye ederim. Çünkü şu an o yıllarda yazılanları gerçekten yaşıyor hale geldik gerçekten.
Yaşıyoruz.
Böyle bir reklam propagandası başlattı. 2 milyon dolar çok ciddi bir yatırım maliyeti. Üzerine reklamlar dönmeye başladı. Sistemler kuruldu. Birden fazla sistem ve şirket. Roblox aynı şekilde. Bu evreni açtı. Bir tane metaverse evreni yok bu arada. Bunu da söylemekte fayda var. Birden çok. Bugün biz sizinle şirket kurup gerekli yeterlilikleri sağlayıp gerekli yatırımları da yapabiliyorsak eğer biz de sizinle birlikte bir metaverse evreni oluşturabiliriz. Ondan sonra kullanıcılar hangi evrende kendilerini daha güvende, daha rahat hissediyorlarsa oraya girip avatarlarını oluşturup kripto paralar, yani sanal paralarla birlikte belli masrafları ödeyip hayatlarına başlayabilirler. Böyle bir sistemden bahsediyoruz şu anda. Karşımızdaki sistem bu. Şimdi buradaki temel mantık şu olarak ilerliyor. Ben size dokunduğum zaman bunu hissedebiliyorsunuz, değil mi?
Evet.
Veya yemek yediğinizde tokluk ya da açlık yemediğinizde, su içtiğinizde dünyada aldığımız bedeni hazları, yani beş duyu organıyla alabildiğimiz tüm hazları beyin nöronlarına işte bu bir takım bilimsel ve teknik cihazlarla göndererek aynı hazzı o evrende de hissetmenizi sağlayan bir düzenden bahsediliyor. Tabii her sistem gibi şu anda bu da çok çok yeni bir sistem. Elbet geliştirilecektir, farklı opsiyonlara evrilecektir ama şu an içinde bulunduğumuz durumda Orada yaşanan şeyleri siz kendi bedeninizde de hissedebiliyorsunuz. O yüzden sanki gerçekmiş algısı yaratıyor üzerinde kişinin. Haberi okumuştum. 43 yaşında bir hanımefendi tacize uğradığını iddia ediyordu. Ya nasıl mümkün olabilir? Ortalığı ververeye vermeye ne gerek var? İşte sen değilsin ki oradaki. İşte oradaki senin avatarın gerçek bile değil. Bu şekilde eleştiriler yapılıyordu ama sistem öyle ilerleyen bir sistem değil. O sistemde gerçekleşen hissiyatı siz bedeninize zaten kurgulayabiliyorsunuz. Ama iş nerede tıkanıyor? Şimdi kanunlara geldiğimiz zaman her bölge için aynı şey geçerli. Uluslararası alanda da Türkiye içerisinde de. Kanun, Türk Ceza Kanunu kapsamında neden bahsediyor? Gerçek kişiden. Yani gerçek kişi bir gerçek kişiye karşı suç işleyebilir. Avatardan bahsedilmiyor. Bu çok ciddi tartışma konuları olmuştu. Haber ilk çıktığında hanımefendi ortalığı ayağa kaldırdığı zaman ya nasıl olacak da
Tam ifade olarak da şunu söylemiş. Ben şimdi haberi buldum da şöyle demiş. Hanımefendinin adı bu arada Jane Battle. Platforma girdiğimde 60 saniyede 3 erkek avatar bana doğru geldi ve uygunsuz şekilde avatarıma dokundu. Avatarımın bedeninin üstüne ve altına dokunduklarında ekran görüntüsü çekiyorlardı. Tacizciler sevmiyormuş gibi yapma gibi şeyler söylediler dedi.
gerçek dünyada kişisel verilerin hukuka aykırı olarak ele geçirilmesi, yayılması, özel hayatın gizliliğini ihlal, taciz gibi birçok suç hanımefendinin bahsettiği bu iki cümlede, yani paralel evrende, metaverse evreninde gerçekleşmiş vaziyette.
İfade bu. Gerçekleşmiş değil mi?
Bu çok tartışma konusu yaratmıştı. Bu tartışmalar büyüyüp insanların sisteme karşı güveni azalınca tabii ciddi de yatırımlar yapıldı. Güvenlik önlemleriyle alakalı ilk hamle gene Meta'dan, yani Zuckerberg'den geldi. Şöyle bir önlem yarattılar kendi sistemleri içinde. İşte iki avatar arasında şeffaf baloncuklar oluşturarak, yani göremeyeceğimiz yarım metrelik yarım metrelik boşluklar yarattılar. Dolayısıyla avatarların birbirlerine yarım metreden fazla yaklaşmasının önüne geçmiş oldular. Böylelikle taciz gibi fiziki veya darp gibi bir müdahaleyi şimdilik engellediklerini, güvenli bir alan oluşturduklarını söylüyorlar. Yani tabii ciddi yatırımlar var. Bir kadının iddiasıyla bu evren iyi değilmiş, 60. saniyede benim üstüme insanlar saldırdı dediğinde milyar milyar dolarlık yatırımların bozulmasına çok izin verecek gibi de görünmüyorlar. Başka güvenlik önlemleri de mutlaka gelecektir. İlk duyduğumuz şu anda bu.
Evet. Sosyal medya ile ilgili birçok davaya siz bugüne kadar baktınız.
Bilişim sistemlerine, evet.
Bilişim sistemleriyle ilgili. Metaverse'ün dışında sosyal medyada da oldukça sıkıntılı olaylar gerçekleşti bugüne kadar.
Hı hı.
Bazılarından örnekler vererek sosyal medya ile ilgili neler söylersiniz, onları da alalım.
Şimdi artık gerçek hayatımız maalesef mi demek lazım? Bence maalesef demek lazım. Sosyal medya üzerine taşındı. Şimdi şöyle düşünün. İş ilanı veriyoruz. Bir CV önümüze geliyor. İster istemez biz kişinin işte belli hesaplarından LinkedIn, Instagram, Facebook artık neyse girip kimliğine, profiline bakıyoruz. Yani iş görüşmeleri bile belki kişiyi tanımlamak anlamında bile bizim için sosyal medya ayağı yol gösterici olabiliyor. Herkes için böyle olabiliyor. Dolayısıyla ne oldu? İnsanlar sosyal medyada çok fazla zaman geçirir hale geldiler. Eğitimler sosyal medya üzerine kaydı. Toplantılar Skype, Zoom gibi yine hakeza aynı şekilde internet üzerine kaydı. Dolayısıyla enerjimizin yüksek çoğunluğunu internet ortamında gerçekleştirdiğimiz için bu işin suça konu kısmı da oraya kaydı. En çok karşılaşılan şeylerden bir tanesi yine taciz ve hakaret suçlamaları. Belli hackleme yöntemleriyle bu işten çok ciddi ciddi paralar kazanıp organize olarak ilerleyen suç ekipleri de kuruldu. Şimdi ne oluyor? Bir kişi geliyor, bir fake hesap açıyor. Yani sanal hesap, gerçek olmayan, adı, kimliği, fotoğrafı kendisine ait olmayan. Gidiyor, profilinizi alıyor sizin, yorum yapmaya başlıyor. Taciz veya hakaret içerikli, işte sinkaflı şeyler söylüyor. Veya başlıyor Instagram DM kutusu üzerinden hakeza aynı şekilde fotoğraflar göndermeye, işte size saldırmaya başlıyor. Fotoğraflarınızı alıyor, başka yerlerde kullanıyor, çalıyor. Bunun gibi şeyler o kadar çok yaşanıyor ki şu an adli vakalar içerisinde siber suçlar tahminen %70-80'lerin üzerine çıkmıştır, öyle söyleyebilirim. Ama bu kişilerin atladığı şöyle bir durum söz konusu. Kişi kendini fake hesap açtığında hayalet zannediyor. Şimdi Devrim Nur Kayabalı olarak ben kendi profilimden yapmıyorum ya bu eylemi. İşte Leyla bilmem ne bir farklı profil oluşturuyorum, size yazıyorum. Bu kim acaba diyorsunuz? Nedir ki bu? Tanımıyorum etmiyorum. Leyla ismini koyduğumda ben kendimi güvende hissediyorum ama değilim artık. Bununla alakalı mekanizmalar da tabii ki yaşamalar oldukça ilerliyor. Alıyorsunuz kişinin URL'sini, tepedeki o HTTP yazan uzun kısmı kopyalıyorsunuz. Size karşı işlediği suça konu, hakaretse hakaret, tacizse taciz, screenshotlarını, ekran görüntülerini alıyorsunuz. Siber suçlara veriyorsunuz. Faili meçhul kişi olarak şikayette bulunuyorsunuz. Gerekli incelemeler yapılıyor. Ondan sonra kişinin IP ağı üzerinden gerçek kimliğine ulaşılmaya çalışılıyor. Bunun gibi saldırılar biliyorsunuz bankalara oldu, kurumlara oldu, çok ciddi sosyal medya platformlarına da oldu. Buradaki en büyük sıkıntı şu: kimlik tespiti için mutlaka IP'ye ihtiyaç var. Yani Wi-Fi'lerimizden, internet ağlarımızdan, modemlerimizin hepsinin kimliği var biliyorsunuz. Bu kimlik tanımlaması üzerinden gerçek kişi bilgilerine ulaşılıyor. Ama bazen bu iş o kadar büyük boyutlu, ciddi saldırılar haline geliyor ki yurt dışı IP'leri üzerinden ve sektirerek bunları yapıyorlar profesyonel hackerlar veya yazılım donanım bilgisini kötüye kullanan teknik bilgisi yüksek kişiler. İşte o zaman biraz işin kimlik tespiti noktasında uzama olabiliyor ama Bizim insanımız maalesef o kadar geniş düşünemiyor. Bunlar azınlıkta olanlar açıyor fake hesabı evinden çat. Evinin adresi, kimlik bilgileri çıkıyor. Ondan sonra taraf olarak dosyaya ekleniyor. Diyor ki bu fake hesap hayalet hesap demek değilmiş. En çok karşılaşılan durum bu. Beğenmediği, hoşlanmadığı birini açıp fake hesabı rahat rahat hakaret edip içini boşaltıyor kişiler.
Bir de şöyle durumlar yaşanıyor. Zaman zaman özellikle Instagram'da ele geçirilen hesaplardan bir fırsatmış gibi sunulan, aslında amacı dolandırıcılık olan enteresan girişimlerde bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı. Son çok yaygın. Hı hı.
Birçok dostumuzun hesabı, özellikle çok takipçili hesaplar çalınıyor ve buralardan sonrasında bir fırsatmış gibi gösterilip
Hı hı. Hı hı.
olmadık bir şekilde bir yerlere para yatırılması isteniyor insanların.
Çok evet ciddi insanların başına geldi son yıllarda. Aslında biz bundan kendimizi koruyabiliriz. Şimdi şöyle bir furya üremişti bahsettiğiniz konuda. DM'den evet önemli ya da güvenilir bir hesap. Nedir doktordur, ne bileyim bir moderatördür. Tanınmış bir kişinin hesabı hackleniyor. Diğer tanınmış kişilere de güven oluşturması için o hesap üzerinden mesaj atılıyor. Mesela deniyor ki bana da çok geldi böyle mesajlar. Tabii tabii. Hatta maalesef hesabını çaldıran arkadaşlarımız da oldu. İşte bilmem ne sitesinde sizinle alakalı çok kötü yorumlar yapılmış. İşte şunu bekliyor sizden. Aa ne olmuş falan. Şimdi profil de iyi bir profil ya. Hani tanınan bir profil. Bakıyorsunuz doktor. Ya doktor hanım diyorsunuz bununla uğraşmaz. Hani bir şey olmuş demek ki. Nerede falan? Dur ben link atayım diyor. Atıyor linki size. Linke tıkladığınız anda sizin bütün kimlik bilgileriniz takır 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 dökülüyor. Bir yazılımsal hackleme yöntemi olarak. Ondan sonra hesap birkaç dakika içerisinde iptal. <coughs> Hacker'ın eline geçmiş oluyor. Şimdi adli bilişimde şu an tespit edilen 60 tane hackleme yöntemi var. Bir hacker bir yazılım kurarak sizin bilgisayarınıza girebilir. Sizi izleyebilir. Eğer güvenlik donanımlarınız zayıfsa farkında bile olmayabilirsiniz. Veya bu yemleme dediğimiz yani phishing İngilizce tabiri size bir link gönderip düşmenizi sağlayabilir. Oltaya gelmenizi sağlayabilir.
Hakkınızda açılmış bir dava var, işte bu konu üzerine falan diye mesela öyle bir link gönderiyor.
Ha, mesela tabii tabii link gönderip linke tıklayıp sizden Instagram'a tekrar girmenizi isteyen Instagram'ın bağlantısı gibi mesela da Facebook neyse sosyal medya bir ekran açılıyor önünüzde.
Ha?
Siz de diyorsunuz ki ya herhalde benim hani bağlanmam gerekiyor sosyal medyama. Şifreyi giriyorsunuz. Ondan sonra geçmiş olsun. Sosyal medya hesabınız zaten gitti. DM'ler açılıyor, özel konuşmalarınız ifşa ediliyor. Sonra size ulaşıyor kişi. Diyor ki genellikle de kripto parayı kullanıyorlar bu noktada. Yani banka havalesi falan tabii kabul edilmiyor. Biliyorsunuz çok meydana geldi. Bir takım siyasilerin de başlarına çok geldi. Kripto para üzerinden bir cüzdana aktarım yapmanızı istiyorlar sizin.
Diyorlar ki öde, şantaj yani. Hesabını geri vereyim. O hesap da asla geri verilmiyor. Bu matematikle parayı da verdiyseniz geçmiş olsun, üzerine su için diyoruz. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Artık çağın başka bir döneme doğru gittiğini kabul etmek ve her gördüğümüze tıklamamak gerekiyor. Veya geçen gün şöyle bir şey oldu. Bir profesörümüzün başına geldi. Hukukçu bir profesör. Dalgınlığına gelmiş. Facebook'tan amcasının mı, dayısının mı bir akrabasının hesabı çalınmış. Ya abi diyor bana işte 50 bin lira para versene diyor. Allah Allah demiş, hayırdır demiş, yani bu Facebook'tan mesaj atarak benden para istemez ama neyse göndereyim falan. Hoca diyor ki yani basiretim bağlandı, benim bile başıma geliyor diyor, ne oldu?
Normalde telefon açar yani.
Tabii hani dayım, amcam artık neyse akrabam yani niye yazsın ki, bir şey oldu herhalde arayamıyor diye düşünüp <laughs> gönderdim diyor. Ya da bu en çok yapılanlardan veya SMS olarak telefonlara gelen polisim, savcıyım, işte Migros'tan bilmem ne kampanyası kazandınız ya da ne bileyim bir çekilişimiz var. Yine linke tıklayarak bilgilerinizi girip hop oradan banka hesap bilgilerinize, bankalarınızı boşaltmaya, banka ve kredi kartları dolandırıcılığına doğru gidiyor iş.
Özellikle terör suçlarını ilgilendiren bir takım büyük soruşturmalarda adınız bu soruşturmada geçiyor diye, değil mi?
Tabii şimdi gündem o güncel bir konu ya, insanlarımızın en büyük korkularından biri o etiketi yiyerek bir yargılama süreci geçirmek, aynen öyle.
Ulaşılan. <laughs>
Ya da telefonla bir SMS gönderiyorum. Adliyeden arıyorum sizi. Ben savcıyım. Ya bir kere insanımızın akıllı olması lazım. Şimdi savcının işi gücü zaten o kadar çok ki mevcut davasına bile belki ayıracak vakti zor buluyor. Kalkıp seni niye arasın?
Seni kimse hiçbir savcı seni aramaz kardeşim.
Hiçbir savcı seni aramaz, hiçbir polis seni arayıp özellikle davet etmez. Bununla uğraşmaz. Tabii insanlar bunu duyduğunda ne oluyor? Korkuyorlar. Tabii tabii sayın savcım mesaj gelsin hemen falan. Hop gidiyor.
Geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun. Biraz uyanık, bilinçli olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Siber alemde ne kadar güvende olduğumuz ortada. Peki bununla ilgili görüşülen ya da tasarlanan bir yasa var mıdır? Bir çalışma var mıdır Devrim Hanım?
Hı hı. Meclis içerisinde Metaverse ile alakalı da az önce bahsettiğimiz konuyla ilgili yoğun bir çalışma var. Çok güzel ekipler oluşturuluyor. Gerek ülke içinden gerek ülke dışından farklı farklı alanlarda teknisyenler, bilgisayar mühendisleri, büyük gruplar, grupların CEO'ları, hukukçular, profesörler, siyasiler ciddi ciddi gruplarla birlikte, evet, çünkü çağın nereye gittiği ortada. Bu çağ bize ayak uydurmayacağına göre biz bir şekilde bunları ülkesel anlamda da yakalamalıyız. Çünkü ileride belki mali durum, dünyadaki bütün mali durum, güç bunlara bağlı ilerleyebiliyor olabilecek. Bunun gerisinde kalmamak gerekiyor. Bununla ilgili çalışmalar var. Metaverse ile alakalı çalışmaların çok yoğun yapıldığını biliyorum. Birkaç oturum gerçekleşti. Tasarı hazırlamak üzerine ekipler kuruluyor ama çalışma devam ediliyor. Çünkü evren çok enteresan bir evren ve bizim mevcut reel sistemimize bunu oturtmak hakikaten kolay değil. Ve internet söz konusu olduğu için Biliyorsunuz onun hızına bizim yetişmemiz de çok kolay değil. Yani o bizden çok önde gidiyor her zaman.
Kesinlikle.
O nedenle çalışmalar yoğun ama o alanda bir netlik olduğu bilgisine sahip değilim. Yalnız kripto parayla alakalı uzun zamandır çalışılan bir taslak metni vardı. Onun hazır olduğuyla alakalı bir bilgimiz var.
İçeriği nedir tam olarak?
Şu şekilde, şimdi madencilik, mining denilen üretim sistemlerine belli şartlar getirdiler. Yani aslında kullanıcıdan öte, çünkü kullanıcıyı tespit etmek de çok zor biliyorsunuz. Saniyeler içerisinde kayan ve gerçek olmayan hesaplardan, yani takibi yapılması mümkün olmayan sistemlerden kayan bir durum söz konusu. O yüzden çare birazcık daha madencilere kaydırıldı kanun tasarısı bazında. Yani kullanıcılar değil, öteki tarafı kontrol altına alırsak herhalde daha geniş bir çözüm yaparız denildi. Ne yapıldı? Belli sermaye şartları gerekli görüldü. Belli teknik şartlar, belli şirket şartları, belli bildirimler, depolama yöntemi gibi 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 özellikle madencileri ilgilendirilen bir taslak hazırlandı. Zannediyorum küçük değişiklikler hala yapılıyor. Henüz yasalaşmadı ama biz yakın tarihte kripto ile alakalı yasal düzenlemenin meclisten geçmesini bekliyoruz.
Devrim Hanım, siz de bir kadınsınız ve sosyal medyada kadın olmak da pek kolay değil herhalde, değil mi?
Hiçbir yerde kadın olmak kolay değil Hakan Bey. Hani bir söz var ya, dünyanın yarısı insan yarısı insanoğludur diye. Hakikaten inanın dünyanın hiçbir yerinde kadın olmak kolay değil. Ne sosyal evrende ne reel evrende. Maalesef. Ama ben çok mutluyum. Özellikle geleneksel altyapılı, yani ataerkil toplumlarda kökleşmiş bazı zihniyetleri ve inançları kırmak çok kolay olmuyor. Biz de bunlardan biriyiz biliyorsunuz ülke olarak. Gelenek yapılarımız işte kuvvetli, İslam ülkelerinden bir tanesiyiz. Bu yoğunluğun çok olduğu. Bu tarz toplumlarda özellikle kadın doğumdan ölüme kadar ikincil planda görülüyor ve aslında bu ev içinde başlıyor. Çocuk doğduğu andan itibaren. Hatta o kadar artık yaygınlaşmış bir inanç ki bu, kadınlar da ikincil olduklarına inanmış ve inandırılmış vaziyetteler. O yüzden yetiştirdikleri çocuklara da bunu aşılıyorlar. Mesela Türkiye'de çok enteresan gelir size. Karşılaştığımız davalarda şunları biz çok görüyoruz. Hani kadın cinayetleri çok yayıldı, yaygınlaştı. Son yıllarda daha doğrusu bildiğimiz kısmı yaygınlaştı ya. Alt metne indiğimiz zaman kadının aslında çok mücadele verdiğini, uzun zaman desteği adli yargıdan veya sosyal medyadan önce ya da basından önce kendi ailesinden görmeye çalıştığı ama ailede yapma kızım, kol kırılır yen içinde kalır, yapma kızım, atandır, erindir, işte kocandır, olsun.
Döver de sever de. Bu inancın o kadar yaygın olduğunu görüyoruz ki hiçbir çare bulamayınca ne yapıyor? Burada mağdur edilen kadın evinde oturmaya devam ediyor. Çoğunun mali desteği yok. Çoğunun aile desteği yok. Bu kadınlar nasıl ayakta kalacaklar peki? Kalma imkanları yok. O yüzden maalesef yaşadıkları mağduriyete katlanmak ve evlerinde oturmak zorunda kalıyorlar. İşte iş ne zaman çığırından çıkar vaziyete geliyor. Hiçbir şiddet, aile içi şiddet vakası bir günde olmaz Hakan Bey. Şimdi evli olduğumuzu varsayın. Sinirlendiniz, beni bir anda kestiniz. Var. Bunlar da var. Akli melekeleri yerinde olmayan ama bunlar çok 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 istisnai durumlar. %1, %2 dahi değildir inanın. Bu süre gelen bir sürecin sonunda artık bir cinnet anında ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Siz zaten kaba bir eşsinizdir. Küfürle başlıyorsunuz. Dayakla başlıyorsunuz. Önce psikolojik şiddetle, ekonomik şiddetle, cinsel şiddetle başlıyorsunuz. Evin içinde zaten bir huzursuzluk durumu hakim. İş ne oluyor? Bir süreden sonra fiziksel şiddete doğru evriliyor. Çocuklarınızı dövüyorsunuz, eşinize el kaldırıyorsunuz ve destek göremedikçe eşiniz kendinizi daha güçlü hissediyorsunuz. İşte iş böyle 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 bir sirkülasyon halinde çığırından çıkıyor. O yüzden kadın olmak çok zor ama ben hep şunu söylüyorum. Kadının en büyük düşmanı da kadındır gerçekten. Bu tarz gelenek yapıları veya zihin olguları önce ailede başlıyor. O yüzden lütfen biz özellikle erkek evlat anneleri çocuklarımızı bu bilinçle, kadınların değerli olduğunu söyleyerek ki biliyorsunuz hem bizim dinimizde Kur'an'da yazar, kanunda yazar, her yerde yazar. Yani bütün ulu önderler söylemiştir, komutanlar söylemiştir. Kadın önemlidir. Yani bu bilinçle yetiştirmekte fayda var. Bunu yasayla kıramıyorsunuz çünkü. Hep şu söyleniyor. Bizim yasalarımız çok mu hafif? Niye bunlar? Ha, bizim yasalarımız çok ağır. İdam cezası 2010'da kaldırıldı. En ağırı oydu zaten. Ondan sonra ne geldi? Müebbet hapis cezası ağırlaştırılmış. Müebbet bundan daha ağırını yapma şansınız yok. Bizdeki problem şu: uygulama ve zihin. Şimdi zihin doğumdan ölüme böyle başladığı için ve yaygın kanı da bu olduğu için ne oluyor? Belli yerlerde işte polis, savcı, adliye makamı, hakim, avukat neyse onlar da insan, onlar da bu algıyla büyümüş. Normalde aslında çok ciddi olacak bir durum bu algıyla eşleştirilince ya ne olacak canım evin içinde olur öyle şeyler denip hafiflettirilebiliyor.
Evet. Şimdi şu ana kadar siber alemdeki yaşananları az çok konuşmaya çalıştık sizinle.
Hı hı.
Peki bu noktada sizin hukukçu kimliğiniz çok değerli.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Neler yapılabilir Devrim Hanım?
Siber suçlarla alakalı mı?
Evet.
Şu anda her adliyenin içerisinde bilişim yoluyla mücadele noktasında ayrı savcılıklar, yani daha uzman kadrolar, çünkü bu teknik bir iş ve biz hukukçuyuz biliyorsunuz, yani bizim bildiğimiz yasal.
Platformdur. İşin daha teknik kısmıyla alakalı çok fazla bilgiye haiz değiliz. Uzmanlaştırılmış ekipler oluşturuldu ama bunların yaygınlığı artırılabilir. Çıkmış net bir bilişim mevzuatımız yok. Farklı kanunlarla entegre edildi. Tabii ki internet yoluyla işlenen suçlar hatta nitelikli hallere de getirildi ama ayrı bir mevzuat oluşturulabilir. Özellikle adli merci içerisindeki ekiplere bununla alakalı daha kapsamlı eğitimler verilebilir. Topluma da eğitimler verilebilir. Yapılacak en büyük şey ama bence teknik ekip sayısını yargı mecrasında artırmaktır.
En önemlisi bu diyorsunuz.
Çünkü bakın yani en nihayetinde nedir bir yargılamaya çıktığınızda bir karar merci var. Yargı mekanizması hakimler, heyetlerdir. Şimdi sosyal medyayı kullanmayan veya bununla çok içli dışlı olmayan internetle bir hukukçunun bu noktada anlayarak karar vermesi de çok mümkün değildir. O yüzden bu noktada gelişmeye ihtiyacımız var. Teknik ekipleri, adli bilişim uzmanlarını sayısını artırmamız lazım.
Şu an için çalışılıyor mu bunlar üzerine?
Tabii tabii Türkiye bu noktada çok ileride. Ekipleri oluşturuldu, adliyeler içerisinde ayrı özelliklerde kadrolar oluşturuldu, savcılıklar ayrıldı. İyiyiz. Biz ülke olarak internet yoluyla ve bilişimle mücadelede gerçekten iyi bir altyapıya sahibiz. Ama tabii ki yeterli mi derseniz değil, internet koşarak gidiyor çünkü. Biz emekleyerek yakalamaya çalışamayız. Birazcık daha hızlandırmakta fayda var.
Evet, çok değerli konuları konuştuk sizinle. Çok değerli başlıkları sizinle açmaya çalıştık. Ekleyeceğiniz var mıdır Devrim Hanım?
Kanalımıza abone olun efendim. <laughs> Onu buradan söyleyeyim. Hakan Bey çünkü çok kıymetli bir gazetecidir.
Var olun.
Çok bilinçlidir. Gündemi çok iyi takip eder ve her şeyden evvel kadına kıymet veren bir bireydir.
Var olun. Var olun. Var olun.
Bir erkek olarak bunu sizden duymak çok çok kıymetli.
Var olun. Var olun.
O yüzden bize abone oluyor ve bizi takip ediyorsunuz.
Var olun. Var olun. Var olun. Şeref verdiniz.
<laughs> Siz de öyle, teklifiniz için çok teşekkür ederim.
Çok değerliydi anlattıklarınız. Ne demek? Ne demek? Anlattıklarınız gerçekten değerliydi. Çünkü en azından röportajdan bir şeyler alabilecek çok sayıda mağdur olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hemen hemen herkes bu artık dijital dünyada bir şekilde ağzı yanıyor.
Hı hı.
Bir şekilde çıkmaza sürükleniyor.
Hı hı.
Bir şekilde çaresiz kalıyor.
Hı hı.
Ama anlattıklarınız önemli ipuçları verdiniz.
Umarım faydası olmuştur.
Evet.
Şunu son olarak belki söyleyebiliriz. Ortam sanal da olsa her şeyin reel bir karşılığı var. Hukukta da var. O yüzden korkmayalım, utanmayalım, çekinmeyelim. Böyle bir şey olduğunda başkalarının da başına gelmesinin önüne geçerek biz mücadelemizi sürdürelim.
Art niyetlilere de diyorsunuz ki hayalet değilsiniz, buluyoruz sizi.
Aynen öyle. <laughs> Umarım mesajım mavi tık olmuştur.
Evet, siber alemde ne kadar güvendeyiz? Önemli bir isimle, önemli bir hukukçuyla Devrim Nur Kayabalı ile konuştuk. Sizler de bize zaman ayırdınız, vakit ayırdınız, bizi izlediniz, bize değer verdiniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.